Squid Game iki bin yirmi bir yılında sessizce hayatımıza girdi. Ama etkisi çığ gibi büyüdü. İlk bakışta sadece bir Güney Kore dizisiydi. Ama yayınlandıktan sadece birkaç gün sonra tüm dünya onu konuşmaya başladı. Merkezinde dört yüz elli altı kişi vardı. Hepsi borç içinde, hayatta bir şekilde kaybetmiş insanlardı. Onlara bir oyun teklif edildi. Kazanana büyük bir para ödülü verilecekti. Ama kimse bu oyunun bu kadar acımasız olacağını bilmiyordu. Çünkü bu oyunda kaybetmenin bedeli ağırdı. İlk bölümde kırmızı ışık yeşil ışık oynayan yetişkinleri gördük. Basit oyun bir anda hayatta kalma savaşına dönüştü. Bu kadar sert, bu kadar gerçek ve bu kadar sarsıcı bir hikaye uzun zamandır izlenmemişti. Dizi sadece kurgusuyla değil, verdiği mesajlarla da dikkat çekti. Zenginle fakir arasındaki uçurum, sistemin acımasızlığı, insanların çaresizlikle paraya teslim oluşu. Bir anda her yerde Squid Game konuşulmaya başlandı. Sosyal medyada sahneler viral oldu, herkes kırmızı tulum giymeye başladı, maskeler bir fenomene dönüştü. Squid Game artık sadece bir dizi değildi ve şimdi Squid Game üçüncü sezonuyla geri döndü. Sadece bir kurgu değil, gerçek dünyanın sert bir yansıması ve hayatımıza sessizce giren bu hikaye Amerika'da çekilecek yeni versiyonuyla da uzun süre çıkacak gibi durmuyor.